Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte elektroskop konusunu işleyeceğiz. Önce bir geçen derste ne yapmıştık, neler işlemiştik kısaca onları bir gözden geçirmek istiyorum. Önceki dersimizde elektrik yükleri ve elektriklenmeden bahsettik. Elektrik yüklerinin işte pozitif yük, negatif yük olduğunu, elektrik yüklü cisimlerin pozitif cisim, negatif cisim ve nötr cisimler olduklarını ve bunların yük durumlarının neler olduğunu tartıştık arkadaşlar. Elektriklenmenin bir maddenin çeşitli şekillerde kısa süreliğine elektrik yüklenmesini ve yük durumunun miktarının değişmesi olduğundan bahsettik. Etkili elektriklenme, dokunmayla elektriklenme ve sürtünme ile elektriklenmeden kısaca bahsettik arkadaşlar. Ve elektriklenmenin teknolojide ve günlük hayattaki kullanım alanlarından kısaca ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise sizlere elektroskop konusundan bahsedeceğim. Ama öncelikle elektroskop nedir isterseniz önce bir ona bakalım. Bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi yükle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan araca elektroskop diyoruz. Yani arkadaşlar herhangi bir cisim elektrik yüklü mü yoksa değil mi? Eğer elektrik yüklüyse pozitif mi, negatif mi ya da ne kadarlık bir yükü var? Bunu anlamamıza yarayan araca elektroskop diyoruz. Nötr bir elektroskopun arkadaşlar yaprakları arasında elektriksel kuvvet olmadığı için nedir diyoruz? Kapalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar aşağıda bir tane neyimiz var? Nötr bir elektroskopumuz var. Bakın burada iletken bir topuzumuz mevcut. Yine iletken bir telimiz var. Burada yapraklarımız var ve yapraklarımız kapalı. Neden? Çünkü nötraldeyiz. Yani artı ya da eksi herhangi bir yükümüz ön planda değil. Bir cam fanusun içerisinde, çünkü dışarıdaki yüklerden şu an için etkilenmesini istemiyorum yaprakların. Ve bakın burada yalıtkan bir kapakla ne yapmışız? Elektroskopumuzu kapatmışız arkadaşlar. Evet gençler, şimdi isterseniz yavaş yavaş elektroskopla ilgili nasıl bir yöntem uygulayacağız? Yani ne öğreneceğiz? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Nötr bir elektroskopa yüklü bir cisim yaklaşırsa ne olur? Dokunursa ne olur? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Nötr bir elektroskopumuz var. Bakın önce yüklü bir cismi yaklaştıracağım, sonra dokunduracağım. Nötr bir elektroskop yaprakları kapalı iken aslında ikisinde de aynı durum geçerli ama ben hem artı yük hem eksi yük nasıl olduğunu görmeniz açısından ikisini de çizdim arkadaşlar. Önce artı yüke bakalım isterseniz. Nötr bir elektroskopa artı yüklü bir cisim yaklaştırıldığında, yaklaştırma dediğimde arkadaşlar etkili elektriklenmeyi hatırlayacağız. Ne yapıyor? Nötr elektroskopumdaki eşit sayıdaki eksileri topuza, yine eşit sayıdaki artıları ne yapıyor?
Yapraklara mı itiyor? Birden yapraklarda yük fazlalığı oluştuğu için yapraklar ne yapıyor? Açılıyor. Aynı şey eksi yük yaklaştırdığım durumda da geçerli arkadaşlar. Ben nötr yani yaprakları kapalı elektroskopa eksi yüklü cisim yaklaştırdığımda elektroskoptaki eşit sayıdaki artıları topuza, yine eşit sayıdaki eksileri ne yapıyor? Yaprakları itiyor. Yani zıt yüklü cisimler birbirini çekiyor. Aynı yüklü cisimler birbirini itiyor gibi düşünebiliriz. Ve böylelikle yine ne yapıyor arkadaşlar? Yapraklarımızda yük çoğunluğu oluştuğu için yapraklar artıyor. Yani bilgi olarak ne diyebiliriz? Nötr bir elektroskopa yüklü bir cisim yaklaşırsa cisim kendisiyle zıt olan yükleri topuza, aynı olan yükleri yaprağa taşıdığı için yapraklar açılır diyoruz arkadaşlar. Evet, isterseniz bir de dokunmadan bahsedelim. Yine nötr bir elektroskopum var ama bu sefer bir cismi yaklaştırmıyorum. Cismi dokunduruyorum. Arkadaşlar yine nötr olduğu için benim elektroskopum nasıl? Yaprakları kapalı. Hem artı yük dokundurdum hem eksi yük dokundurdum. Ama dediğim gibi burada durum değişmiyor. Aynı şey geçerli. Artı yüklü cisim dokundurduğum zaman dokunmayla elektriklenmede ne oluyordu arkadaşlar? Birbirlerine dokunan cisimler arasında toplam yük paylaşılıyordu. Nötr olduğu için benim elektroskopumda bir yük ön plana çıkmadığı için sıfır kabul ediyorum. Diğer cisimde olan artı yükleri ne yapıyoruz? Kendi aramızda paylaşıyoruz. Benim herhangi bir yüküm yokken cisim bana dokunduğu için artı yüklendim ve artık benim bir yüküm ön plana mı çıktı? Dolayısıyla ne yapıyorum? Yapraklarımı açıyorum arkadaşlar. Aynı şey eksi yük dokunduğunda da geçerli. Eksi yük dokunduğu zaman dokunma ile elektriklenmeden de hatırlayacağınız gibi benim yüküm sıfır, elektroskop olduğum için nötrüm. Eksi yükteki toplam yükü ne yapıyoruz? Kendi aramızda paylaşıyoruz arkadaşlar ve ben de elektroskop olarak ne yapıyorum? Cisimle aynı şekilde yükleniyorum. Yani gençler, nötr bir elektroskopa yüklü bir cisim dokunursa cisimden elektroskopa yük geçeceği için elektroskop yüklenir. Böylelikle yapraklar ne yapar diyoruz? Açılır diyoruz. Demek ki arkadaşlar şöyle genel söyleyecek olursak nötr bir elektroskopa istersek bir cismi yaklaştıralım, yüklü bir cismi yaklaştıralım, istersek dokunduralım, fark etmez. Her türlü yapraklarımız ne oluyormuş? Açılıyormuş. Evet gençler, şimdi ise yüklü bir elektroskopa kendisiyle aynı cins yüklü bir cismi önce yaklaştıracağız. Sonra ne yapacağız? Dokunduracağız. Bu kısım da önemli. Önce bir yaklaştırmadan bahsedelim isterseniz. Yine hem artı cisim hem eksi cisim yaklaştırdım. Aslında sonuç aynı ama farklılık olmayacağını görmeniz açısından arkadaşlar. Şöyle ki bu sefer elektroskopum yüklü. Bakın artı yüklü ama bana yaklaşan cismin de aynı cins yüklü olmasını gerekiyor. Çünkü başlığımız o şekildeydi değil mi? Ne olacak? Artı yüklü cismi yaklaştırdığım zaman aynı yüklü cisimler birbirlerini iterler miydi? Bunu bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Bana yaklaşan artılar yüzünden artıların neredeyse büyük bir çoğunluğu yapraklara kaçacağı için Yapraklarım açılacak. Aynı şey eksi yük için de geçerli. Ben eksi yüklü bir elektroskopken bana yaklaşan eksi yüklü cisim olduğunda eksinin eksi itme ilkesinden yararlanıyoruz ve bütün eksiler neredeyse yapraklara kaçtığı için yapraklarımız ne oluyor diyoruz? Açılır diyoruz. Yani arkadaşlar, yüklü bir elektroskoba kendisiyle aynı cins yükle yüklü cisim yaklaşırsa aynı cins yüklerin birbirini itmesinden dolayı yükler yaprağa kaçarlar ve yapraklar daha da fazla açılır diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, yani demek ki hala aynı şey geçerli. Yüklü bir elektroskoba yüklü aynı cins yüklü bir cisim yaklaşırsa yine yapraklarım açıldı. Farklı bir durumda henüz karşılaşmadım. Devam ediyorum. Şimdi ise yine benim elektroskopum yüklü. Yine bana aynı cins yüklü bir cisim bu sefer dokunuyor. Yani yaklaşmıyor, dokunuyor. Burada arkadaşlar 3 farklı durum söz konusu. O yüzden ayrı ayrı bakmamız lazım. Bu kısım önemli. Dikkatli dinleyin. Yüklü bir elektroskoba kendisiyle aynı cins yüklü bir cisim dokunursa 1. Önce şuna bakacağız. Burada ben eksi çizdim ama artı da olabilir. Hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. Aynı şey geçerli. Eğer ki cismin yükü elektroskopun yüküne eşitse, yani ben de eksi 2'yim, elektroskop da eksi 2, cisim de eksi 2. Hani öyle diyelim, ben demeyeyim. Elektroskop da eksi 2, cisim de eksi 2. Birbirimize dokunduk. Toplam yük eksi 4, paylaştık yine eksi 2. Yani hiçbir değişiklik oldu mu? Hayır, olmadı. Ben elektroskop olarak eksi 2 yüklüydüm. Dokunduktan sonra yine eksi 2 olduğum için ne oldu? Yapraklarım aynen kaldı. Peki cismin yük miktarı elektroskoptan büyükse, yani cisim eksi 6 yüklü diyelim. Elektroskop eksi 2 yüklü. Toplam yük ne oldu? Eksi 8. Paylaştıktan sonra eksi 4 mü oldum? He, bana fazladan 2 tane eksi mi geldi? Yani yük miktarım arttığı için yapraklarım daha da ne yapacaktır arkadaşlar? Açılacaktır. Üçüncü durumda ise elektroskopun yük miktarı ne olabilir? Cismin yük miktarından fazla olabilir. Diyelim ki elektroskop eksi 4 yüklü, cisim eksi 2 yüklü. Toplam yük ne oldu? Eksi 6. Paylaştık eksi 3. Ben eksi 4'tüm. Cisim bana dokununca yükü paylaştık mı? Dolayısıyla benden yük gittiği için eksi 3 oldum. Yani yük kaybettiğim için yapraklar biraz kapanır. Yani arkadaşlar cisimle elektroskop aynı yüke sahipse yapraklar aynen kalır. Cisimde daha fazla yük varsa cisimden elektroskopa yük gideceği için elektroskop yük kazanır ve yaprakları açılır. Elektroskopun yük miktarı cisimden fazlaysa cisimden elektroskopa yük gideceği için ne olur? Elektroskopun yaprakları kapanır diyebiliriz. Yani arkadaşlar yüklü bir elektroskopa kendisiyle aynı cins yüklü bir cisim dokunuyorsa biraz daha dikkatli olmalıyız. Durum biraz daha karmaşıklaştı.
Evet gençler, şimdi ise yüklü bir elektroskopa kendisiyle zıt yükte bir cisim önce yaklaştıracağız, sonra dokunduracağız. Yani bu sefer zıt cins olacak, tamam mı? Önce bir yaklaştıralım isterseniz. Yine burada hem artı hem eksi farklı farklı çizdim ama hiçbir şey değişmez. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Ben eksi yüklüyüm elektroskop olarak. Bana dokunan, daha doğrusu pardon yaklaşan cisim ise artı. Ne yapar arkadaşlar? Artı elektroskoptaki neredeyse bütün eksileri topuza mı toplar? Yani yapraklarda doğru düzgün yük kalmadığı için yapraklar biraz kapanır. Aynı şey artı yüklü elektroskopa eksi cisim yaklaştırdığımda da geçerli. Yaklaşan eksi neredeyse bütün artıları topuza çekeceği için yapraklarda doğru düzgün yük kalmaz ve yapraklar biraz kapanır. Yani bilgi olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Yüklü bir elektroskopa kendisiyle zıt yüklü bir cisim yaklaşırsa cisim yüklerin çoğunu topuza çeker. Zıt yüklerin birbirini çekme ilkesinden dolayı yapraklarda yük azaldığından yapraklar biraz kapanır diyoruz arkadaşlar. Bakın biraz, yani tamamen değil. Daha sonra ise zıt yüklü bir elektroskopa birbirleriyle zıt yüklü olan elektroskop ve cisimler birbirlerine dokundurulduğunda ne olacak? Yine 3 farklı durum söz konusu arkadaşlar. Eksi elektroskopa bakın artı yüklü cismi dokundurdum ama fark etmez. Artı yüklü elektroskopa eksi yüklü cisim dokunsa da yine aynı şey geçerli. 3 farklı durum var. İlkinde cisimle elektroskop aynıysa, yani cisim eksi 1 yüklü, elektroskop artı 1 yüklü. Bunlar birbirine dokunduğunda artı 1 eksi 1'i ne yapar? Nötrler değil mi? Cisim de sıfır olur, ben de sıfır olurum elektroskop olarak. İkimiz de sıfır olduğumuz için yapraklar tamamen kapanır. En başta hatırlayın ne demiştim? Nötr bir elektroskop yaprakları tamamen kapalıdır. Yani arkadaşlar cisimle elektroskop zıt yüklüyse ve yük miktarları da birbirine eşitse dokunma sonucunda yapraklar tamamen kapanır. Cismin yükü elektroskopun yükünden fazlaysa bu sefer arkadaşlar cisimden elektroskopa yük gelecektir ve elektroskopun işareti değişecek. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki cismin yük miktarı eksi 8. Elektroskopun yük miktarı artı 2. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6 mı oldu? Bölüştüğümüzde eksi 3 eksi 3 mü oldum? Ben artı 2 idim elektroskop olarak ama dokunduktan sonra eksi 3 oldum. Yani işaretim mi değişti? Dolayısıyla yapraklar önce kapanır sonra açılır diyorum. Bunu da arkadaşlar işaret değiştirme mantığından aklınızda tutabilirsiniz. Son olarak da eğer elektroskopumun yük miktarı cisimden fazlaysa bu sefer arkadaşlar elektroskoptan cisme doğru yük geçişi olacağı için elektroskop sadece bir miktar yük kaybeder. Bundan dolayı yapraklar biraz kapanır diyorum arkadaşlar. Evet gençler, bugün biraz teorik bilgilerden bahsettim. Bir sonraki dersimizde bununla ilgili bol bol soru çözeceğiz. Lütfen konuyu tekrar edelim arkadaşlar. Önemli bir konu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.